Bugün sizlere öyle anlardan bahsedeceğim ki dinlerken kalbiniz ürperecek, gözleriniz dolacak. Bu olaylar dünyanın en kutsal yeri olan Kâbe'nin önünde yaşandı. Öyle anlar ki eğer görüntülenmeseydi kimse inanmazdı. Ancak orada bulunan hacılar bu mucizevi anları tesadüfen cep telefonlarıyla kaydetti ve bugün bu görüntüler milyonlarca insanın kalbine dokundu. Kabe Allah'ın evi, her taşı, her köşesi, her sesi kutsal. Dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca Müslüman burada aynı duayı eder. Lebeyk, Allahümme lebeyk. Ve işte tam da bu kutsal atmosferin içinde çocukların masumiyetini, insanların merhametini ve Allah'ın kudretini gösteren 6 olağanüstü olay yaşandı. İlk sahne tavaf sırasında yaşandı. Bir baba küçük oğlunu omzuna almış Kâbe'nin etrafında dönüyordu. Çocuğun gözlerinde tarifsiz bir ışıltı vardı. Gökyüzüne, sonra Kâbe'ye bakıyor, küçük kalbiyle bu manzaranın büyüklüğünü anlamaya çalışıyordu. Derken karşı tarafta başka bir baba da kızını omzuna almıştı. O da aynı yaşlardaydı. İki çocuk göz göze geldi. Gözlerinde saf bir sevinç, masum bir merak vardı. Küçük çocuk gülümsedi, elini kaldırdı ve sanki çocuk kalbiyle ona selam verdi. Kız çocuğu da tebessüm etti, ardından minik elleriyle havaya bir öpücük gönderdi. O anda çevredeki hacılar gülümsedi, kimisi gözyaşlarını sildi. Çünkü o masum an Allah'ın evi önünde saf sevginin, temiz duyguların bir yansımasıydı. O görüntü internete yayıldığında milyonlar izledi. Kimisi bu sadece çocukların saf sevgisi dedi, kimisi ise bu Allah'ın kullarına gösterdiği rahmetin işareti diye yorumladı. İkinci sahne tavaf sırasında bir annenin kucağında tuttuğu küçük bir kız çocuğuyla yaşandı. Annenin yüzünde huzur, çocuğun gözlerinde ışıltı vardı. Tavaf sürerken küçük kız aniden yüksek bir sesle "Lebbeyk Allahümme lebbeyk" diye bağırdı. O minicik ses bir anda tüm çevreye yayıldı. İnsanlar dönüp baktı, ardından aynı anda hep bir ağızdan o telbiyeyi tekrar etmeye başladılar. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. O anda haremde öyle bir manevi atmosfer oluştu ki yüzlerce insan ağladı. Annenin gözlerinden yaşlar süzülürken çevredeki hacılar o sesi kaydetti. O ses bir çocuğun saf kalbinden yükselmişti. Allah'a yönelmenin en temiz, en saf haliydi o.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Üçüncü sahne Kâbe'nin en yakın noktasında yaşandı. Güvenlik görevlilerinin bulunduğu bölgeye küçük bir kız çocuğu sessizce yaklaştı. Üzerinde siyah bir abaya vardı. Başı örtülüydü. Kimse onun oraya nasıl geçtiğini fark etmedi. O küçük çocuk adımlarını ağır ağır atarak Kâbe'nin önüne geldi. Ardından durdu, minik ellerini kaldırdı ve dua etmeye başladı. Etrafındaki insanlar bir anda sustu. Herkes nefesini tuttu. O anda bir güvenlik görevlisi yanına yaklaştı ama çocuğu uzaklaştırmadı. Tam tersine saygıyla kenara çekildi. Sanki o küçük kıza refakat ediyor gibiydi. Bu manzara orada bulunan herkesi derinden etkiledi. Kimileri ağladı, kimileri dua etti. O çocuk belki ne yaptığının farkında bile değildi ama Allah'ın evinde saf kalbiyle yaptığı dua yüzlerce kalbe dokundu.
Dördüncü sahne çocukların masumiyetini bir kez daha gösterdi. Harem avlusunda siyah abaya giymiş tek başına duran küçük bir kız vardı. Gözleri kalabalığın arasında bir şey arar gibiydi. Birkaç saniye sonra uzaklardan başka bir kız çocuğu koşarak geldi. Küçük adımlarıyla hızla ona yaklaştı. Sonra kollarını açarak sarılmak istedi. Kimse ne olduğunu anlamadı. Fakat o an çocukların saf sevgisi yabancılar arasında bile köprü kurdu. İki küçük kalp dünyanın en kutsal yerinde birbirine sarıldı. Arkalarından bir anne geldi. Tebessümle kızını aldı. Diğer çocuğun başını okşadı. O anda orada bulunan herkesin yüzüne bir gülümseme yayıldı. Çünkü o sahne rahmetin, sevginin, insanlıkın en saf haliydi. Beşinci sahne izleyenleri gözyaşına boğdu. Kâbe'nin yakınında küçük bir çocuk ellerini taş zemine koymuş ağır adımlarla yürüyordu. Henüz 3 yaşlarındaydı. Yürürken sürekli Kâbe'ye bakıyor, dudaklarını kıpırdatıyor, sanki dua ediyordu. Kısa boyu nedeniyle Kâbe'ye dokunamıyordu. Bunu fark eden bir güvenlik görevlisi gülümsedi, yanına yaklaştı ve onu kucağına aldı. Ardından çocuğu yukarı kaldırdı. Küçük çocuk taşın üzerindeki siyah örtüye uzandı, alnını dayadı ve dudaklarını değdirdi. O an orada bulunan hacılar gözyaşlarını tutamadı. Bir çocuk belki bilmeden binlerce insanın yüreğini ısıtmıştı. O küçük dokunuş Allah'ın eviyle kulunun en saf temasını temsil ediyordu. Altıncı sahne ise herkesi derinden sarstı. O gün beyaz elbiseler giymiş, yüzünde mahzun ama kararlı bir ifade olan özel gereksinimli küçük bir kız vardı. Ellerini kullanamıyor, ayakta duramıyordu. Ama içindeki iman öyle güçlüydü ki sürünerek Kâbe'ye doğru ilerlemeye başladı. Yerdeki taşlar elini acıtıyordu ama o durmadı. Her hareketinde "Ya Rabbi ben buradayım" der gibiydi. Hacılar o manzarayı gördüklerinde gözyaşlarına boğuldu. Kimisi dua etti, kimisi o anı videoya çekti. O küçük kızın mücadelesi iman gücünün en canlı örneğiydi. O bedeninin sınırlarını aşmış kalbiyle Allah'a koşuyordu. O gün Kâbe'de yaşanan bu altı mucizevi olay bize çok şey hatırlatıyor. Bu sahneler Allah'ın evinde yapılan her ibadetin, her bakışın, her nefesin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Çünkü orası dünyadaki hiçbir yerle kıyaslanamayacak kadar kutsaldır. Kardeşlerim, bu görüntüleri izleyen milyonlarca insanın ortak bir tepkisi vardı. Bu anlarda Allah'ın varlığını kalbimizde hissettik. Çünkü o görüntülerde ne gösteriş ne sahne vardı. Sadece saf iman, saf sevgi ve samimi dualar vardı. Bir anne evladının dudaklarından dökülen telbiyeyi duyduğunda ağladı. Bir baba oğlunun Kâbe'ye uzanan elinde kendi çocukluğunu gördü. Bir güvenlik görevlisi mesleğini bir an unuttu, bir çocuğun duasını korudu ve orada bulunan herkes bir kez daha anladı ki Allah'ın evinde hiçbir şey tesadüf değildir. Bu sahneler insanlara şunu hatırlatıyor: İman yaşla değil kalple ölçülür. Kimisi çocuk yaşta Kâbe'nin huzurunda ağlar, kimisi ömrü boyunca oraya gitmeyi hayal eder. Ama Allah samimi olan her kalbi bilir.
Son olarak şunu unutmayalım. Allah dilediği an, dilediği kalbe huzur indirir. O huzur bazen bir çocuğun duasında, bazen bir annenin gözyaşında, bazen de bir yabancının tebessümündedir. Kabe'de yaşanan bu anlar bize bir kez daha gösteriyor ki kalpler temiz oldukça Allah'ın rahmeti her yeri kaplar. Allah hepimize o çocukların saf imanını, o annenin teslimiyetini, o küçük kızın kararlılığını nasip etsin. Rabbimiz bizleri de bir gün o mukaddes yerde Kabe'nin gölgesinde secde edenlerden eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.